Son olarak işleyeceğimiz özel doğrulardan yatay doğrusu, yatay izdüşüm düzleminde gerçek uzunluğunda veya tam boyunda olan doğru demektir. Öncelikle bu bağlamda alın ve profil izdüşüm düzlemlerindeki görüntülerini analiz ederek işlemimize başlayalım. Bunun için alın ve profil izdüşüm düzlemine B ve A noktalarını kapsayacak şekilde sonsuzdan dik ışınlar göndeririz. Göndermiş olduğumuz dik ışınlar sayesinde ilgili doğrumuzun belirleyici uç noktalarını alın ve profil izdüşüm düzleminde A alın, B alın noktası, profil izdüşüm düzleminde B profil ve A profil noktası olarak elde ettikten sonra bu noktaları birleştirmek suretiyle ilgili doğrumuzun alın ve profil izdüşüm düzleminde görüntülerini elde etmiş oluruz. Alın ve profil izdüşüm düzleminde ilgili doğrumuz olan BA doğrumuzun izdüşümleri temel izdüşüm düzleminin katlama çizgisine paralel olması durumu da BA doğrumuzun yatay izdüşüm düzleminde görüntüsünün tam boyda veya gerçek uzunluğunda olarak yansımış olur.